Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar S L P birimini ve C H Z birimlerini inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce sizlere Discord kanalımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Analizlere geçmeden önce açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımızda kripto paralarla ilgili bir sohbet ortamımız var. Aynı zamanda bu sohbet ortamında benimle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer analistlerimizle, diğer moderatörlerimizle de birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada örneğini görmüş olduğunuz gibi ya da bu noktalarda kendi paylaşımlarını da yapıyorlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok güzel sohbet ortamlarımız dönüyor. Aynı zamanda bu video içerisinde de kullanacağım indikatörleri çok çok makul bir fiyata satışa çıkartmış bulunmaktayım. Sınırsız süreliğine buradaki indikatörlere erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bizim bir V I P üyelik sistemimiz var. Özellikle geçtiğimiz haftalarda çok çok yüksek kar elde ettiğimiz bir üyelik sistemi. Hemen hemen her gün ya da iki günde bir, bazen nadiren de olsa üç günde bir analiz paylaştığım bir üyelik sistemi bu arkadaşlar. Çok çok makul bir fiyata dediğim gibi erişebilirsiniz. Detaylı bilgiyi videoyu durdurup ekrandaki yazıyı okuyarak alabilirsiniz. Bir de açıklama kısmındaki Discord linkimize tıklayarak kanalımıza gelip sunucumuza gelip premium üye, premium üye bilgi yazı kanalımızdan buradaki yazıyı okuyabilirsiniz. Buradaki videoda izlemeyi unutmayın tabii ki. Şimdi ilk birimimiz S L P arkadaşlar. <clears throat> S L P'de e, öncelikle şunu da göstereyim. Bu bahsettiğim sohbet ortamında zaten S L P hakkında moderatörlerimiz e, basit olarak bir e, fikir paylaşımında bulundular. Düşüş trendinde gözüküyorlar. E, sürekli üretilen ve sınırsız arzı olan bir birim ki e, aslında bu cümle büyük bir problem. Yani bu doğruluk bu birim hakkında büyük bir problem. O yüzden <clears throat> ben de e, katılıyorum kendisine. Yani gidip de on beş yirmi dolar olmasını beklemeyin bu birimin. Sınırsız arz olan bir e, birim sonuçta dediğimiz gibi. Buradaki mavi kesikli çizgi arkadaşlar düşüş trendini temsil etmekte ve en azından son birkaç dört saatlik mumda da bunun aşılmış olduğunu görüyoruz. Ee, bir önceki S L P analiz videomda ahı çıkmış, vahı kalmış bir birim olarak nitelendirdik. Ve e, o nitelendirmemizden sonra da tekrardan çizmiş olduğumuz desteğin altına kırmış durumda. Yani sıkıntı büyük arkadaşlar.
Ve daha önceden destek olarak çalışacak yer şu an bizim karşımıza direnç olarak çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi senaryolardan bahsedelim. <clears throat> Yani bir yükselme senaryosunda nerelere takılabilir veya bir düşen senaryoda nerelerden destek alabilir? Bunlardan bahsedelim. Ee, şöyle hemen şunları yenileyeyim. Arkadaşlar olumlu senaryoda sıfır nokta sıfır altmış, e, sıfır nokta sıfır altı yüz yetmiş sekiz civarında bir direnç noktamız var. Daha önce destek olarak çalışacağını söylediğimiz yer ve, e, birkaç kez de buradan teyit aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an bizim karşımızda burası çok güç, güçlü olmayan bir direnç noktası. <clears throat> Ardından da sıfır nokta sıfır altı yüz doksan altı yuvarlama yedi diyebiliriz buraya. Civarında bir direnç noktası var. Şimdi burada, e, kısa vadede altı nokta sıfır nokta sıfır altı yüz doksan altı civarındaki direnç noktası çok önemli. Neden? Çünkü buranın üzerinde kalması durumunda arkadaşlar, e, yüzde dokuzluk bir yükselme ihtimali daha var bu birimin. Yani buradaki direnç üzerinde gün kapatmasından sonraki muhtemelen o hafta içinde sizlere yüzde dokuz daha kar ettirecektir. Spot işlem açmayı unutmayın bu arada. Gerçi bu birimin marjini var mı bilmiyorum ama dediğim gibi, e, bu nokta kısa vadeli yatırımcılar için çok çok önemli nokta olumlu senaryoda. E, sıfır nokta sıfır yedi yüz altmış bir direncine kadar gidecek. Ardından da sıfır nokta sıfır sekiz yüz elli bir civarında bir direnç noktası var. Şimdi, e, hemen saat diye alıp bir diğer destek direnç noktalarına bakacağım. Şu noktada bir direnç var. Kuvvetli diyebileceğimiz. Bu noktadakini saymayalım. Şu an, şu an zaten burayı aşmaya çalışıyor. Burada kapatalım. E, yedi yüz altmış birden önce özür diliyorum. yedi yüz on yedi civarında bir direnç noktası var arkadaşlar. Çok kuvvetli değil. Hani kuvvetli diyebiliriz ama, e, hacimli yükselme ihtimaline karşılık söylüyorum bunları. Güzel bir hacimli yükselme bulduğu zaman yedi yüz on yedi civarındaki direnci tınlamayacaktır. E, bir saatlik grafikteki direnç noktasını da almış olduk böylece. Hani size de bunu söylemiş oldum. Güzel oldu. Dediğim gibi altı yüz doksan altıdan sonra yedi yüz on yedi, yedi yüz on yediden sonra direkt belki de tek bir dört saatlik mumda yedi yüz altmış bire kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Orta vadeli ve biraz daha uzun vadeli yatırımcılar için de değerli dostlarım sıfır nokta sıfır yedi yüz altmış bir civarındaki direnç noktası çok fazla önem arz etmekte. Çünkü ardından ilk hedefi sekiz yüz elli bir civarı olacak ki, e, şu noktada bir direnç alabileceği nokta var.
Şurada var sekiz yüz civarında. Ama bunlar çok kuvvetli direnç alanları değil. Yani tabii ki direnç alacak bunlardan. Hani direnç almadan direkt e, yani şöyle bir yükselme gelmeyecek ama e, aşılması kolay olacaktır. Şimdi buradan kar satışları almak da e, taktiğinizin kullanacağınız stratejinin e, belli bir noktasında kullanılabilir. Onu da söyleyeyim. Olumsuz senaryo geldiğimizde ise arkadaşlar buradaki mavi kesikli çizgi şu an bizler için dört saatlik grafikte destek konumunda. Gayet güzel, gayet istediğimiz bir durum. Ardından da sıfır nokta sıfır altı yüz otuz civarında bir destek noktamız var. Ve ardından gerçekten çok kuvvetli olan ve e, kırılacağını çok fazla düşünmediğim sıfır nokta sıfır altı yüz on civarında bir destek noktamız var arkadaşlar. Mutlaka şunu söyleyeyim, ben sizlerin yerinizde olsam tabii ki zararıma bağlı olarak değişir ama hani şuralardan satın alan veya buralardan satın alan bir yatırımcı olsam altı yüz onun altına e, stop koyarım. Çünkü yüzde dokuzluk bir kar oranı, orta vadeli yatırımcılar için söylüyorum. <clears throat> Yani öyle uzunlukta bir yatırım için yüzde dokuzluk bir zarar oranı e, çok yüksek değil, tolere edilebilir. Yani tek bir mumdan çok basit bir şekilde tolere edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, stop noktanızı altı yüz on altına koymanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi indikatörlere baktığımızda bir dört saatliğe bakacağım, bir de e, saatliğe bakacağım arkadaşlar. E, buradaki dönüş R S I'nin otuz civarındaki destek dönüşü, dönüşüymüş. Aynı zamanda bunu da görmüş olduk R S I indikatörünü incelerken. Şu an gayet güzel bir yönde aslına bakarsınız. altmışa doğru, en azından yetmişe doğru diyeyim, e, yol almaya başlamış. R S I indikatörü yetmişe gelene kadar zaten muhtemelen altı yüz doksan altı civarındaki direnç denenecektir arkadaşlar. E, şöyle tekrardan bir göstergeleri kaldırıp süper trendle beraber e, Ichimoku bulutuna bakacağız. Burada olumsuz bir haber var. Süper trend çok kuvvetli bir şekilde sat veriyor. E, ben şunu hemen bir şeyini düzelteceğim. Aynen. E, maalesef arkadaşlar çok çok kuvvetli bir şekilde şu an sat veriyor. Bunun ala dönmesiyle beraber de güzel bir yükseliş gelecektir diye düşünüyorum. Ama olumlu senaryonun gerçekleşmesi için Bitcoin fiyatlandırması ve dominans yüzdesi arkadaşlar çok çok önemli yer. Yani tamamıyla aslında o. Yani Bitcoin nasıl hareket ediyorsa ona bağlı olan alternatif coinler de ona bağlı hareket ediyor dediğim gibi. O yüzden e, sadece S L P analiz videomu değil, mutlaka Bitcoin analiz videolarımı da izleyin ki o zaten benim kanalımın en önemli videoları arkadaşlar. Ne dediysek çıkıyor çünkü. Dediğim gibi bir olumlu senaryonun gerçekleşme ihtimali Bitcoin fiyatlandırması ve dominans yüzdesinin bize izin verdiği durumlarda geçerlidir. Ee, Süper Trend'de sat veriyor maalesef. Son olarak Ichimoku'ya bakacağım. Ichimoku bulutu bizlere neler söylüyor? Uy, burada da haberler kötü arkadaşlar. Kesinlikle işlem açılmasını önermediğim bir birim. Düzeltmeyi unuttuk şunları ya.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, e, Ichimoku bulutu her videomda söylüyorum. Burada da söyleyeceğim. Yeni izleyenlerimiz için. üç şekilde yorumlanıyor. Daha doğrusu bu bulutin, bu göstergenin, bu indikatörün yorumlaması üç şekilde oluyor. Bunlardan bir tanesi bulutun da adını almış olduğu buradaki bulut. Yeşil olursa yükselecek demek, kırmızı olursa düşecek demek veya düşüyor demek arkadaşlar. Birinci durumumuz bu. İkinci durumumuz buradaki e, mavi ve e, kırmızı çizginin, şunun da rengini ben birazcık daha anlaşılabilir, anlaşılabilir bir şey yapayım. Ne renk yapayım? Şöyle açık mavi yapayım bunu da. Buradaki açık mavi çizgi ile, lan bunu değil ya. Ne yapacağız? Birazcık bekletiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bunu yeşil, koyu yeşil yapayım. Şunu açık mavi yapayım. Ee, burada yorumlamamız ikinci durumda şu şekilde oluyor arkadaşlar. Açık mavi çizgi ile koyu yeşil çizginin birbirine olan durumu. Dönüş çizgisi diye adlandırdığımız koyu yeşil çizgi, şurada görmüş olduğunuz gibi, temel çizgi diye adlandırdığımız açık mavi çizgiyi alttan yukarı doğru keserse, nerede gerçekleşmiş bu? Hemen örneğini göstereyim sizlere. Şu noktada gerçekleşmiş. Yani gördüğünüz gibi yeşil çizgi mavi çizgiyi alttan yukarı doğru kesmiş arkadaşlar. İstediğimiz durumlardan bir tanesi de bu dediğim gibi. Alttan yukarı doğru, özür diliyorum, yeşil çizgi mavi çizgi alttan yukarı doğru keserse e, bu birim yükselecek demek. Yukarıdan aşağı doğru keserse aynı e, bu noktada olduğu gibi arkadaşlar bu birim düşecek demek. Üçüncü ve son yorumlamamız da şu şekilde. Gecikme aralığı adını verdiğimiz buradaki turuncu çizgi ise arkadaşlar e, mumların üstüne çıkması gerekecek. Şu an mumların altında, bu da düşecek demek arkadaşlar veya düşüyor demek. Maalesef Ichimoku adına konuşuyorum. üç tane durumumuzda olumsuz senaryoda şu an. S L P hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki birimimiz olan Chiliz'e geçelim. <clears throat> Şimdi Chiliz'de şöyle bir durum var. Burada bir yükseliş trendi vardı. O kırılmış ama tekrardan üstüne çıkacak gibi duruyor. Ee, kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Fazla uzatmadan devam edeyim. Üstünde dört saatlik kapanışını yapmış. Bakalım teyidini de almış gözüküyor. Bu dört saatlik kapanış aslında birçok şey belirtecek bizlere. Onu da söyleyeyim. Yani şu anki ilk beklediğimiz durum saat on birde kapanan dört saatlik mumun kapanması. Buradaki turuncu çizgi üzerine. Ardından sıfır nokta sıfır otuz üç on dokuz civarında bir direnç noktamız var.
Burayı en azından yedi Ekim'den beri, yani yaklaşık bir aydan beri hemen hemen aşamamış gözüküyor. Birçok kez teyit etmiş. Yani ona yakın teyit etmiş arkadaşlar. Maalesef hiçbirinde aşabilmiş gözükmüyor. O yüzden güzel bir yükselme beklememiz için öncelikle buradaki direnç noktasını aşması gerekiyor. Ardından sıfır nokta otuz beş yirmi dokuz civarına doğru yol alacak. Aynı burada olduğu gibi. Ve dediğim gibi arkadaşlar, ee, hemen şöyle bir özet geçeyim olumlu senaryoyu. Çok uzattım, kusura bakmayın. otuz üç on dokuz civarının aşılması durumunda otuz beş yirmi dokuz ve otuz yedi doksan beş civarına gelmek isteyecektir. Ama bu arada tabii ki direnç yiyeceği bazı noktalar olacak. En basiti e, burada otuz dört civarındaki noktadan kesin bir direnç yiyecek. yüzde yüz yani bu Allah'ın emri. Burayı açtıktan sonra şu noktada bir direnç yiyecek. O da Allah'ın emri. Ama gidip de buralarda kar satışı gerçekleştirilmez. Yani benim yapacağım taktik bu olmaz. Burada kalın olarak bahsettiğim direnç noktalarından, yani hedef noktalarından kar satışınızı alın arkadaşlar. Çünkü buraya gelecek ve buradan sonra güzel bir düşüş yaşadıktan sonra, bir düzeltme yaşadıktan sonra tekrardan satın alabileceksiniz bu birimi. Ama gidip buradan yaparsanız belki bir iki tane dört saatlik mumla düşüş yapar ama tekrardan otuz beş yirmi dokuza gitmek isteyecektir. O yüzden direnç noktalarından değil de hedef olarak belirttiğim noktalardan satışınızı gerçekleştiriniz. Gelirse tabii ki. Olumsuz senaryoda ise arkadaşlar sıfır nokta otuz bir civarında bir destek noktası var ve güçlü bir destek noktası aslında. Ama şu anki fiyatlandırmadan buraya gelene kadar yüzde beş değer kaybedecek. O arada destek alabileceği hiç alan yok mu diye soracak olursunuz. Tabii ki var. O da bu nokta arkadaşlar, otuz bir doksan altı, hatta otuz iki diyelim. Ee, şöyle bir tık aşağı çekebilirim bunu, otuz bir seksen altı civarına çekebilirim. Bu noktadan bir destek alma ihtimali var fakat çok kuvvetli değil ve ayrıca sıfır nokta otuz doksan sekiz de desteği de buradaki testle beraber daha da güçlenmiş oldu arkadaşlar. Buranın kırılımından sonra da otuz sent civarında gerçekten kuvvetli bir destek alanımız bulunmakta. Oradan sonra yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı diye bir sent bir sent düşe düşe inmekte arkadaşlar C H Z birimi. Şimdi burada aslında şöyle bir şey söyleyeceğim size. Orta vadeli yatırımcılar için bu birime bakmayın arkadaşlar. Bir üç ay, dört ay, hadi bilemediniz belki biraz daha orta uzun vadeye kayar. beş altı ay buralardan aldıysanız bakmayın. Bu birim size ikiye, üçe, dörde katlattıracak. Net yani Chiliz birimi bunu yapacak. Ha tabii şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada orta vadeli yatırımcılar için önemli nokta neresi? kırk bir veya kırk beş civarı. Buranın aşılımından sonra zaten şu anki fiyatlandırmaya göre hemen hemen yüzde kırka yakın. yüzde kırka, yüzde kırklık bir kar oranı demek. Ne yaparsınız? Buranın üzerine geldikten sonra paranızın bir miktarını satış yapıp e, güzel bir düzeltme yedikten sonra tekrardan o sattığınız paranın bir kısmını satın alabilirsiniz. Hem karınızı almış olursunuz hem de biriminiz artmış olur. Yani böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam bunları uygulamaya zaman bile ayırmam. Hiç bakmam. beş altı ay sonra üç katlık bir şekilde geri alırım paramı. Tabii ki yükselen senaryoda bahsediyorum bunları. Şimdi R S I değerine bakalım. R S I çok fazla bir şey yapmayacaktır. Yakınlarda herhangi bir uyumsuzluk var mı? Bir onlara bakayım. Bu arada bu uyumsuzluk indikatörlerini arkadaşlar Discord kanalımızdan, indikatörler kanalından satışa çıkardım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi çok çok makul bir fiyata satın alabilirsiniz. Ee, Süper Trend'e bakmak istiyorum. Süper Trend hala kuvvetli bir şekilde alda. Bu güzel. Aynen şu an hala al noktasında arkadaşlar. Gayet güzel gidiyor. Süper Trend adına konuşuyorum. Peki Ichimoku'ya baktığımızda şöyle Süper Trend'i hemen bir kapatalım. Ichimoku adına arkadaşlar ee, bir haberimiz güzel, bir haberimiz kötü, bir haberimiz şu an güzel olmaya gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bugün nedense hiç refleksim yok ya. Şimdi bulut yeşil yanmış. Bu istediğimiz durumlardan bir tanesi ve ağzı da aslında açık denilebilir. Hani şu şekilde bir yükselme olsa güzel olabilirdi ama maalesef şu an öyle bir yükselme söz konusu değil. Şu anki fiyatlandırmaya göre konuşuyorum. E, buranın aşılımı nasıl olacak? Yani buranın yukarı doğru yön alması nasıl olacak? Mutlaka otuz üç on dokuz civarındaki direnç noktasının aşılmasıyla olacak arkadaşlar. Önemli nokta otuz üç on dokuz, tekrardan söylüyorum kısa vadeli yatırımcılar için. E, maalesef burada istemediğimiz bir durum var ama aslında bu da istediğimiz yere doğru gidiyor. Dönüş çizgisi diye adlandırdığımız mavi çizgi, temel çizgi diye adlandırdığımız e, kır bordo çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesmiş durumda bu noktada. Görmüş olduğunuz gibi. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunun alttan yukarı doğru kesmesini istiyoruz. Aynı bu noktada olduğu gibi. Ve şu anda iki uç birbirine çok yakın ve muhtemelen bir kesişim gelecektir. Özellikle bu dört saatlik kapanış güzel olursa gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Gecikme aralığı adını verdiğimiz buradaki turuncu çizgiyi hemen şöyle bunun kalınlığını bir arttıralım.
İstediğimiz durum buradaki turuncu çizginin mumların üzerine çıkması. Şu an mumlarla eşdeğer bir durumda arkadaşlar. Mumların yukarısına doğru çıkmaya başlarsa gayet güzel bir yükseliş habercisi diyebiliriz C H Z adına. Bugünlük, daha doğrusu bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediyseniz sonuna kadar ve bu kısmı görüyorsanız teşekkür ederim öncelikle. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu da hemen alttan beğenmeyi unutmayınız. Ve daha fazla S L P, daha fazla C H Z birim analizleri için de kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.